Yağız, sen yine neler yapıyorsun bakayım? Yine ne işler peşindesin sen? Anneciğim,
Neden?
sen çilekli şeker mi yapacaksın Yağız yoksa? Gerçekten mi? Nasıl yapılacağını biliyor musun? Aferin oğluma.
Neden?
Tamam, devam et sen anneciğim, alırız. Yağız şimdi bu çubukların üzerine üç tane çilek geçiriyor. Birazdan onları şekerli suya banacağız, değil mi anneciğim?
Evet.
Şekerli suya banınca ne olacak Yağız? Yağız şekerli suya banınca ne olacak anneciğim?
Onca.
Donacak. Sonra
Sonra bir
biz yiyeceğiz, şekerli çilek olacak, değil mi?
Evet.
Yağız, sen çilekleri çok mu seviyorsun? Yağız normalde çileklerin üzerine şeker döküyordu. Ama buna gerek kalmayacak değil mi anneciğim?
Anne ben ekstra pişiriyor.
Neyler geziniyor?
Ben ekstra pişiriyor.
Sinekler.
Aa, ekstra pişiriyor bence.
Anlamadım ne gezindiğini.
Bence ekstra pişirdi.
Elektrikler mi kesildi?
Evet.
Nereden anladın? Bak Yiğit de çok heyecanlandı.
Anne.
Yiğit, sen de yiyecek misin? Şekerli çilekten. Yiyecek misin anneciğim?
Tamam.
Aferin oğluma.
Anne doldu.
Harikasın.
O doldu.
Doldu mu?
Evet.
Hemen bir tane daha tabak getiririz anneciğim.
Anne ama
Hadi onları da geçir.
iki tane kaldı.
İki tane kaldı çünkü bir tanesi düştü. O yüzden iki tane kaldı. Hadi o iki taneyi de geçir anneciğim.
Ama tamam anne.
Aferin oğluma.
Çok tane çikolata.
Bak Yiğit de almak istiyor, görüyor musun? Ben de yapacağım diyor Yağız.
Tabii çiçek almaz.
Büyüyünce yapabilir mi?
Bir yapabilir.
Sen öğretir misin ona?
Evet öyle.
Sen çok güzel bir abisin. Aferin oğluma.
Anne bir tane kaldı. Bir tane işte
Evet, çünkü şimdi iki tane mi kaldı? Olsun. Öyle iki taneyle yapalım, olmaz mı?
olmaz.
Olmaz mı? Ne yapacağız o zaman?
Çiçeğimiz bitti. Bir sürü kaldı.
O zaman düşeni alalım, yıkayalım, tekrar kurulayalım, takalım, olur mu?
Ağamızı satabiliriz.
Tamam, sen takabilirsin. Ben yıkayayım, sen tak o zaman, anlaştık mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Yağız, muzları kim dilimledi anneciğim?
Annem Anne benim elimde neden tabii.
Neden gelmiyor ki? Dikkatli tut. Aferin sana. Muzları kim dilimledi anneciğim? Onları sen mi dildin? Ben dilmedim çünkü onları.
Ben de dedim.
Sen kestin. Aferin sana. Ama keskin olmayan bıçakla kestin değil mi annem? Hangi bıçakla yaptın?
Hmm.
Yağ bıçağıyla.
Ya,
Evet, yani keskin değil. Çünkü çocuklar keskin bıçakları ellemez. Çok tehlikeli değil mi?
evet, yapacağız benim.
Yağ bıçağıyla yaptın. Aferin oğluma.
Ama onlar çizdi. Elini çizdi.
Tabii keskin bıçaklar.
Çocuklar önce onu ellemiş, bir tane eline kesmiş.
Kim?
Hmm.
Bir çocuk mu kesmiş elini? Tabii keskin bıçakları ellerse kesilir değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Evet, o yüzden.
Bak, çocuk bir tane kap kesmiş elini. Çok almış, kesmiş elini.
Hii. İnanmıyorum, kanamış mı? Çok acımıştır.
Anne ben çocuğun eline baktım tanımış.
Kanamış mı? Çok acımıştır değil mi annem? Bak. Yiğit de çok ağladı, üzüldü şu an çocuğa. Yiğit. Yağız'ın şekerli suyu hazır.
Anne.
Aferin oğluma. Harikasın. Şöyle biraz getir. Evet, koy onu. Sıradakileri çabuk, donacak yoksa anneciğim o. Aferin, döndürüyorsun.
Anne.
Efendim.
Olmuş bunlar.
Olmuş mu bunlar anne? Harikasın.
Anne birbirine yapışmış.
Efendim. Birbirine yapıştırma anneciğim.
Yapışmış. Anne yapışmış.
Tamam, şimdi ayırırız biz. Çevir anneciğim, çevir.
Diyor.
Dur, ben sana yardım edebilirim. Bir saniye anneciğim. Bana ver. Aferin sana. Onu da koy. Süpersin. Diğerlerine devam et. Acele eder misin? Şimdi donacak ama.
Ama birisi
Donarsa yapamayız. Çabuk ol. Aferin. Evet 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 koy şimdi. Sıradaki. Sıradaki, çabuk ol. Çabuk ol. Bak katılaşmaya başladı. Gördün mü?
ne?
Sana söyledim yapamayacaksın diye. Hadi çabuk ol. Koy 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 onu.
Böyle böyle büyük şey geliyor. O bir de şey geliyor da ben anlamadım.
Neden ki? Düşürüyor olabilir misin ki?
Anne.
Efendim. Hadi diğer iki taneyi de yap. Donuyor. Çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk.
Bu
Bak sertleşmeye başladı değil mi anneciğim? Zorlanıyorsun çevirmekte çileği. Değil mi?
evet. Evet.
Aferin oğluma.
Evet anne.
Eridi mi?
Etti.
Sertleşti. Heh, aferin. Sertleşti anneciğim.
Aferin oğluma. Şekerli suyumuzun içine çok az Yağız gıda boyası koyduk anneciğim. Çok az.
Anne. Çok sert geldi.
Çok mu sert geldi? Şimdi bunları ne yapacağız söyle bakalım.
Yiyeceğiz.
Dolaba koyacağız önce. Anlaştık mı?
Yiyecektik ama.
Tamam, önce dolaba koyacağız. Dolapta güzelce sertleşecek, donacak. Ondan sonra yiyeceğiz. Çok lezzetli olacak. Tamam mı?
Anne bir tane yiyeyim mi?
Tamam, bir tane tadabilirsin. Gerisini dolaba koyalım. Hadi bakalım.
Gidiyor.
Yağız, çileklerin hazır mı?
Ben yapıyorum.
Ay ben buradayım ama nereye bakıyorsun ya? Şu an oyun oynuyorsun benimle.
Oynamıyorum.
Oyun oynuyorsun.
Sen buradasın. Çıkıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Çıktı, çıktı, çıktı.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Yağız'cığım dolaba...
Söyle, söyle, söyle yapıldı.
Tamam. Anneciğim dolaba koyduk biz bunları, dondu. Şimdi tadına bakma zamanı geldi. Ne dersin?
Ben evet yapalım.
Hadi başla bakalım.
Olmuş.
Olmuş mu? Elinle de alabilirsin onu istersen. Böyle parmaklarına da tutabilirsin anneciğim.
Ama onda
Zor oluyorsa öyle yemek. Peki beğendin mi? Yorumunu merak ediyorum hadi. Beğendin mi?
ben de
Bundan sonra hep yapalım mı bundan? Herkes yapsın değil mi bundan anneciğim? Bütün arkadaşların yapsın. Biz yaparken de çok eğlendik. Bundan sonra artık üstüne şeker dökmez.
ama ama böyle yapamadık.
Nasıl yapamadık anneciğim?
Bas o sen turutayı erittin.
Evet.
Sonra bir daha yapamadım.
Evet. İlk erittiğimiz olmadı değil mi anneciğim? Onu ocakta çok tuttuk çünkü şekerimiz yandı. Halbuki çok hafif karamelize olmak üzereyken hemen almamız gerekiyordu ocaktan değil mi anneciğim? Orada bir hata yaptık ama ikincide düzelttik değil mi? Şimdi beğendin mi gerçekten bunu? Peki ben de deneyebilir miyim bir tane anneciğim? Şunu denemek istiyorum.
Bunu aldım. Ya.
Evet, anne de bir tane denesin.
Anne alamazsın. Anne da bir.
Hmm. Yağız çok iyi olmuş.
Ama onu almasın.
Bak arkadaşlarına da gösterelim. Donmuş hali. Ben bayıldım Yağız'cığım.
Annem
Başka yiyecek misin? Hepsini ye. Hepsini bitir bunların, olur mu? Hı? Hmm. Bayıldım. Sen de bayıldın mı?
Gerçekten bir bayılır mısın? Bir bayıl görelim. <laughs> Hadi bay bay de. Bugünlük bu kadar. Bizi izlemeye devam edin de.
Neden iyi?
<laughs> Süpersin. Yağız sanırım yine bir etkinlik peşinde. <laughs> Anneciğim, şimdi ne yapacaksın bize?
Bir de size deneyeceğim dondurma çilekli.
Çilekleri. Ne yapacaksın çilekleri? Deney mi yapacaksın?
Evet.
<laughs> Yağız bayılıyor deney yapmaya. Şimdi anneciğim, o çilekleri tek tek çubuklara geçireceğiz. Çikolataya batıracağız. Bir de şekerli su hazırladık. Ona batıracağız, değil mi anneciğim?
Evet.
Peki şimdi sen onları yavaş yavaş geçirmeye başlar mısın?
Evet.
Çubuklarımızı çileklerimize geçiriyoruz. Hazır mı?
Evet.
Tamam, ben hemen şekerli suyunu çikolatanı da getiriyorum. Nasıl gidiyor anneciğim?
Suya.
Ben hemen şekerli suyuna çikolatanı da hazırlıyorum sana. Onların içine batıracağız bu çilekleri. Sonra ne yapacağız?
Sonra batıracağız suya.
Ne yapacağız? Yağız?
Sonra sonra atacağız.
Nereye atacağım? Dolaba. Dolaba koyacağız. Dolapta donacaklar. Ondan sonra ne yapacağız peki?
Ondan sonra bunu batıracağız. Sonra dolabı koyacağız. Sonra yiyeceğiz.
Sonra çıkarıp afiyetle yiyeceğiz.
Evet.
Evet, harikasın. Yağız'cığım, çikolatamız erimiş. Bunun için bitter çikolata kullanıyoruz bu arada. Onu da ekleyelim değil mi anneciğim?
Evet.
Evet Yağız, harikasın. Biraz daha batır anneciğim, çıkmasın diye.
Bakalım ya.
Süpersin. Tamam, bence bu kadar batırma yeter. Artık çikolatana ve şekerli suyuna batırır mısın bunları?
Anne bir sürü lazım, sonra nasıl yiyeceğiz?
Ha, bir sürü lazım bize, öyle mi?
Evet, sonra nasıl yiyeceğiz?
Nasıl yiyeceğiz?
Bir daha sonra bir daha alamayız.
Bir daha alamayız. Yağız, bundan, bunları daha dolaba koyacağız anneciğim. Bence artık batırmaya başla. Ben çok heyecanlandım.
Anne. Anne bak da bitmedi. Sonra bir daha, sonra bir daha geri gitti.
Ama ben bekleyemiyorum. Ne yapacağız?
O zaman sandalyeye otur.
<laughs> Çok iyi. Harikasın.
Aferin oğluma.
Bitiyor şimdi.
Bitiyor mu şimdi?
Evet.
Ha, sen bütün çilekleri geçireceksin çubuklara. Ondan sonra mı batıracaksın anneciğim?
Evet.
Tamam, anlaştık.
Bitiyor şimdi. Çilekler bitiyor.
Çilekler bitiyor.
Zaten bitiyor çubuklarda.
Çubuklar da mı bitiyor?
Evet.
Onu düzgün, evet. Düzgünce geçirmen lazım ki çıkmasın değil mi batırırken?
Evet.
Harikasın.
Daha bir tane olamaz.
Ne olamaz?
Çilekler batırınca olamaz. Dolabı koyabiliriz.
Dolaba koyamayız. Peki, seni bekliyoruz. Biz sabırsızlıkla bekliyoruz. Ben artık çikolatalı, şekerli çilek yemek istiyorum.
Bitti. Tamam bitti bak. Bitiyor şimdi. Az kaldı.
Az kaldı. Peki tamam.
Zaten çikolata.
Zaten çubuklar da bitti.
Anne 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 verebilirsin.
Tamam, bunu verebilirim sana. Çubuklarımız da çileklerimiz de bitti. Hadi son bir tane. Hadi Yağız. Hadi artık Yağız.
Bitti.
Bitti. Süpersin. Şimdi en güzel kısma geldik. Çikolatalara batıracağız. Yağız, şekerli suya da batırır mısın anneciğim birazcık? Biraz şöyle fazla batır. Bol bol yiyelim, olur mu?
İyi uyandı.
Yiğit uyandı. Yiğit bence çikolatalı çileğin kokusunu aldı. Ne dersin Yağız?
İyi bir.
Evet.
Dur.
Hadi devam edelim. Onu şekerli suya batırır mısın benim için?
Evet.
Ben evet ondan da yemek istiyorum. Tamam, şimdi buraya tabağa koyabilirsin anneciğim. Teşekkür ederim.
Sen, sen istiyorsun.
Evet, istiyorum ondan. O şimdi dolapta donacak.
Anne bunu batırayım mı?
Tamam, ona da batır biraz. Süpersin. Şimdi koyabilirsin tabağa. Çünkü bunlar donmadan yemeyeceğiz, tamam mı?
Evet. Donmadan yemez.
Evet.
Sonra çirkin olur.
Çirkin mi olur sonra?
Evet.
Evet. Dolaba koyacağız biz bunları.
Anne bunu
Tamam. Evet, yapabilirsin öyle de istersen. Şekerli suya batırıp sonra da çikolatamıza batırabilirsin. Bakalım nasıl bir lezzet olacak bu Yağız.
bunu da babama.
Babana da mı yaptın? Yiğit'e yaptın mı peki?
Bir de yapıyorum.
Yiğit'e de yap anne. Ama Yiğit çilek yiyemez ki şu an.
Yiğit'in dişleri yok değil mi anneciğim?
Anne bir tane bir şey değil.
Bir tane yiyebilir mi sence? Ya sen ne kadar güzel bir abisin. Aferin oğluma. Yağız etkinliğine devam ediyor. Önce şekerli suya batırıyor çileklerimizi. Daha sonra da bitter çikolatamıza batırıyor. Daha da lezzetli olur o zaman değil mi anne?
Evet. Toz lezzetli olursun.
<laughs> Ya çok şekersin. Yağız ustamızı dinleyin. Yağız ustamız bu konuda çok marifetli değil mi anneciğim? Yağız sen çileği çok mu seviyorsun anneciğim? Sence bütün çocuklar sever mi çileği? Herkes sever değil mi? Sevmeyen çok azınlıktadır. Yok gibi bir şey hatta.
Sonra anneler yiyebilir.
Anneler de yiyebilir, evet. Anneler de sevebilir. Ben de seviyorum çileği değil mi anneciğim?
Evet.
Biz bütün meyveleri seviyoruz değil mi anne?
Evet. Ama çocuklar sevebilir meyveyi.
Evet, çocuklar sevebilir meyveleri. Anneleri onları alır, bol bol yerler değil mi? Çok vitaminli biliyor musun meyveler?
Evet.
Evet, meyve yiyen çocuklar çok çabuk büyüyor anneciğim.
Anne bak.
Efendim?
Anne.
Efendim?
Ali verse yemez.
Evet. Ali yemezse büyüyemez anneciğim.
O bitmiş.
Çikolatamız mı?
Evet.
Yo, hayır bak. Daha var. Güzelce batır. Yağız arada bir tadına da bakıyor. Evet, güzelce çevir annem.
Evet, güzeldi.
Çok güzel. Bol çikolatalı olmalı değil mi?
Baba sana da yap yaptım.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha.
Yağız yakaladım seni. Arada bir ağzına da atıyorsun anneciğim.
Bitti.
Bitti mi? İşte bu. Şimdi bunları ne yapacağız peki? <gasps> Yağız. Bir dakika bakayım. Siz buna bensiz mi başladınız? Yoksa sen ben yokken mi tattın bunu? Hı? İnanmıyorum. Hani beraber tadacaktık? Yavaş anneciğim, tabağın içine girdin. <laughs> Yavaş bebeğim, evet. Tekrar koy bakalım. Hazır mısın şimdi? Ben de alayım bir tane. Bakalım çileklerimiz nasıl oldu? Hmm. Evet. Şimdi ben de yiyorum aynı anda. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Hayır. Anne.
Bekliyorum. Tamam, haydi. Bir, iki, üç.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Yağız. <laughs> Yağız, şu an konuşamıyorum. <laughs>
Ben de öyle bileyim.
Hı? Sen de mi konuşamıyorsun? Nefis olmuş anneciğim. Tonton, sen de mi tattın bunlardan, bu ağız ne? Tontini. Tontonum, sen de beğendin mi tadını? Hı? Aferin benim güzel oğluma.